Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda, çeyizlik örgülerinizde kullanabileceğiniz gerçekten kolaydan da kolay bir örgü modelle geldim. Evet arkadaşlar, modelin yapımı için elimde bu şekilde Alize Angora simli ipim var. Renk numarasını, renk kodunu da merak eden olursa şöyle göstermek istiyorum. altı yüz kırk dokuz ve tığım ise her zamanki kullanmış olduğum tığım yedi numara bir nokta otuz milimlik tığım arkadaşlar. Siz elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Arkadaşlar, modelin yapımı için ben zincir çektim ve üzerine trabzan geçtim. Siz bunu zincir üzerine ve lastik üzerine yapabilirsiniz. Bu şekilde tek trabzan üzerine de yapabilirsiniz. Evet, burada Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim ve geriye döndüm. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu kısma değil, diğer kısma fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane fıstık yaptım ve şu şekilde iki tane ilmeğimi de bir kapattım. Bir fıstık yaptım. Arada bir iki tane zincir çektim. Yine tığımın başına ipimi aldım. Hemen yanındaki kenar kısmı olduğu için yanındaki trabzana yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine aynı şekilde bunu da kapattım. Burada bir, iki zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanımdan girdim. Birini bir, diğerlerini ikişer çekmiş olduğum üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Birini bir, Diğerlerini ikişer, bir trabzan daha. Aynı yuvanın içine tekrar bir trabzan daha. Tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine bir trabzan daha, dört tane üçlü trabzan yaptım. Burada tığımın başına ipimi aldım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanıma girdim. Yine buraya dört tane aynı yuvanın içine trabzan yapıyorum. Arada hiç zincir çekmeden atladık arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanımdan giriyorum. Fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve burada yine kapattım. Arada bir, iki zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine giriyorum. Fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Ve aynı şekilde kapattım. Yine arada iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanımdan girdim. Trabzan. Yine aynı yuvanın içine trabzan yaptım. Yine tekrar aynı yuvanın içine trabzan yaptım. Tekrar bir trabzan daha yaptım. Hiç arada zincir çekmedim. Tığımın başına ipimi aldım yine. Burada bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma girdim. Buraya yine bir, iki, üç, dört. Yine dört tane trabzan yaptım. iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanımın içine girdim. Fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen topladım. İki tane ilmeğimi de ördüm. İki zincir, tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine. bir, iki, üç, dört. Yine topladım, kapattım. İki zincir arada, yine sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimden, trabzanımdan pardon batıyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımın başına yine ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma tekrar giriyorum. Buraya son kenar kısmına yine fıstık yapıyoruz arkadaşlar. İki zincir, tığımın başına ipimi aldım. Birini bu kısma, birini de bu kısma yapıyorum fıstığı. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Arada iki zincirimi çektim. Hemen birini de şöyle kenardan burayı tekrar burada bir, iki, hemen üçüncüye giriyorum. Burada bir tane trabzan eksik yapmışım. bir, iki, üç, dört. iki zincir. Yine kenardaki zincirime bir, iki, üç, dört. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, ikinci sıramızda bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum, geriye dönüyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine fıstığın içine batıp tekrar fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört.
İki tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört. Yine topladım, kapattım. Burada arada iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada bir alt sırada yapmış olduğumuz dört tane trabzanımız var. Hemen ilk sıradan batıyorum. Şuradan. Buraya dört tane trabzanım yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Hiç arada zincir çekmeden tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen yine bu yapmış olduğumuz ikinci, şöyle ikinci dolgu var. Yine bunun da en son kısmına batıyorum. Buraya tekrar üçte çektiğim trabzanlarımı yapıyorum. dört tane de bu yuvanın içine battım arkadaşlar. Yine arada zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Diğer kısma atlıyorum. bir, iki, üç, dört ve topladım. Şöyle. Evet, topladım, kapattım. İki tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. İki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradan yine trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Arada hiç zincir çekmeden hemen diğer dolguma batıyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirimi çekiyorum. Diğer fıstığın içine geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Modelimiz bir sıradan oluşuyor arkadaşlar. Evet, e, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ben örneğimi birkaç sıra ilerleyip sizlerle tekrar buluşacağım.
Evet, modelimi ben birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Tam kışlık yeleklerinize, şal, etol şallarınıza çok yakışacak bir örnek oldu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.